Bu böyle olmaz. Yani bu böyle olmaz. Gerçekten çok kötü görünüyorsunuz. Lütfen gidin bir yemek yiyin. Hadi tamam yemek yemeyin. Çorbacı var şurada, bir çorba için bari.
Benim hiç iştahım yok Aybike. Hem annemin yanından ayrılmak istemiyorum.
Bak biz buradayız ama. Aybike'yle bekleyeceğiz. Ya şurası zaten, ne olur bir gidin bir şey yiyin ya lütfen.
Bakın ısrar ediyorum. Israr ediyorum. Gidin yemek yiyin. Hem Ayla teyze çıksa sizi böyle görse çok üzülür.
Ayrıca biz her durumdan sizi haberdar edeceğiz, tamam mı?
Hadi.
Hadi. Hadi.
Aç aç olmaz böyle ya.
Çantam burada kalsın o zaman. Hemen geliriz biz.
Tamam biz buradayız zaten.
Hadi aklınız kalmasın. Gidin karnınızı doyurun. Ben bir kantine gidiyorum. Bir çay kahve bir şey alayım bize.
Dur dur ben de geleceğim de acele edelim.
Allah. Yardım edeyim mi?
Yok yok ya taşırım.
Ne diyorsun ya? Kim çalmış telefonu?
Abi vallahi tanımadığım bir adam. Senin adını verdi. Sen yollamışsın. Ben emin olmak için seni aradım ama o sırada aldı kaçtı telefonu manyak.
Allah Allah. Bir güvenlik kamerası falan var mı la dükkanda?
Var abi var. Telefonda uygulama var. Hemen açayım.
Ulan Allah senin belanı versin be. Gökhan işte. Gökhan bak nasıl kaçıyor bak. Bak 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 nasıl kaçıyor. Sen bu telefonun, benim telefonun kilidini açmışsın değil mi?
Açmıştım abi.
Açmışsın tabii, açmışsın. Görmüş kaçıyor işte. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin, kurtulamadık be.
Heh.
Teşekkürler.
Hadi.
Ay, abi telefon şu çantadan geliyor ya sanki.
Berk'in ya. Unutmuş. Akif amca, Aybike ben Berk telefonunu unutmuş.
Ha tamam Aybike. Kızım duyuyor musun beni, dinliyor musun?
Evet dinliyorum.
Tamam, nerede Berk?
İşte Elif'le yemek yemeye gittiler. Çantasını bana bırakmıştı, telefonda çantada kalmış. Ne oldu ki?
Bak kızım. Ben Ayla'nın telefonunun şifresi açılsın diye benim tanıdığım bir telefoncuya bırakmıştım.
Evet Berk söyledi bunu.
Tamam, Berk'in o şerefsiz babası Gökhan gelmiş çalmış buradan telefonu.
Yani bir insan neden böyle bir şey yapar ki? Çünkü o girdi eve. Değil mi? Ayla teyze de görüntüleri vardı, ondan yaptı bunu değil mi?
Aynen, aynen düşündüğün gibi kızım. Bak şimdi söylediklerimi iyi dinle. Benim bu anlattıklarımın hepsini Berk'e teker teker anlat. Tamam mı? Bu manyağın ne yapacağı belli olmaz. Herkes dikkatli olacak. Anladın mı kızım?
Tamam, tamam Berk gelsin ben hemen söyleyeceğim, anlatacağım ona.
Tamam kızım. Tamam hadi.
Ne oldu?
Elif aramam lazım.
Aybike söylesene ne oldu?
Ayla teyzenin evine giren Berk'in babasıymış.
Ne? Ne alaka ya?
Kapalı. Ayla teyzenin yanına gitmemiz lazım ya.
Ben hiçbir şey dur. Bir dakika dur. Geldim dur.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.